Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kelebek lif yapacağız birlikte. Kendim tasarladım bunu. Umarım siz de beğenirsiniz. 4 parçadan oluşuyor arkadaşlar. Ben 3 parçasını yaptım. Bir parçasını da beraber örelim. Bonbon iplerim var. Pembe, beyaz, siyah. Diğer parçalarda sarı oldu. Başlamadan önce beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modelimize başlayalım. İlk başta beyaz ipimi aldım. Şu orta kısmını öreceğiz öncelikle. Şöyle bir tane fıstık yapıp kapattım. Tekrar bir tane tepesine, bir tane de yanına ikili fıstık topluyorum. Tekrar döndüm. Bir fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yanına. Üçünü birlikte topluyorum. Artırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tepesine ve dibine ikisini birlikte topluyorum. Şimdi tekrar döndüm. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Burada beyaz ipimi bırakıp siyah ipimizi alıyoruz. Şöyle siyah ipimi de sabitleyeyim. İki beyaz bir siyah olarak üçlü fıstık topluyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Yine tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. Siyah ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimizi alıyoruz. Şöyle iki siyah bir beyaz üçlü fıstık topluyorum.
Tekrar artırma işlemi yapıyoruz burada. Tepesine ve dibine ikili fıstık topluyorum. Tekrar dönüyoruz. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi bir tane tepesine, bir tane dibine ve siyah ipimi alıyorum. 2 beyaz, bir siyah, üçlü fıstık topluyoruz. Şöyle. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık. Beyaz ipime geçiyorum. 2 siyah, bir beyaz, üçlü fıstık topluyoruz. Bir tane tepesine, bir tane dibine ve bir tane de yanına üçlü fıstık topluyorum. Bakın şimdi 1, burada 2 fıstık, burada 3 fıstık. Şimdi yine 3 fıstık yaptık. Artık artırma işlemi yapmıyoruz. Tekrar döndüm. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir tane tepesine, bir tane dibine ve siyah ipime geçiyorum. 2 beyaz, bir siyah, üçlü fıstık topluyorum. Şimdi tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve beyaz ipime geçiyorum. 2 siyah, bir beyaz, üçlü fıstık topluyorum. Bir tane tepesine yaptım, bir tane dibine, bir tane de yanına.
Evet, şimdi döndüm. Tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum. Bir tane tepesine, bir tane dibine ve siyah ipimi alıyorum. Bir tane de şöyle yanına iki beyaz bir siyah olarak üçlü fıstık topluyorum. Şöyle arkadaşlar. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Beyaz ipime geçiyorum. İki siyah, bir beyaz fıstık olarak topluyorum üçünü. Aynı şekilde siyah ipimizi atalım yine. Yukarı kısımda kalsın. Beyaz devam ediyorum. Üçlü fıstık topluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi döndük arkadaşlar. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen şöyle yanına bir fıstık yapıyorum. Eksiltme işlemi yapıyoruz. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. Siyah ipimi alıyorum. Bir beyaz, iki siyah olarak üçlü fıstık topluyorum. Tekrar beyaz ipime geçiyorum. Tepesine bir fıstık. Şöyle dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık. Bakın burası şimdi iki fıstık oldu. Eksiltme yapıyoruz yine. 2, şöyle yanına da yaptım. İkisini birlikte topluyorum.
Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık. Üçünü birlikte topluyorum. Yine şöyle döndüm. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yanına da bir tane. İkisini birlikte topluyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Orta kısmımız bitti. Şimdi kelebeğimizin kanatlarını yapalım. İpimi aldım arkadaşlar. Sabitledim buraya. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Sonrasında üçlü fıstık yaparak devam ediyoruz. Bak şöyle üçlü fıstık topluyorum. Sona kadar üçlü fıstık yaparak gelelim arkadaşlar. Şöyle sona kadar geldim arkadaşlar. 2, 4, 6, 7 fıstığımız olacak. Tekrar dönüyorum. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tepesine bir fıstık, dibine ve yanına. Üçünü birlikte topluyorum. Üçlü fıstık toplayarak devam ediyoruz arkadaşlar. 4 tane fıstık olana kadar. Evet, şöyle 4 tane fıstığımız oldu bakın. Tekrar dönüyorum arkasına. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan hemen yanına da bir fıstık. İkisini birlikte topluyorum. Tepesine, dibine ve yanına. Üçünü birlikte topluyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar şöyle sonuna geldim. Bakın şimdi burada 3 fıstık oldu. Burada bir tane artırma yapıyoruz.
Bir tepesine bir de dibine ikili fıstık topluyoruz. Şimdi şöyle küçük örümceklerle arkadaşlar geçelim. İsterseniz ipinizi koparabilirsiniz. Ben koparmadan şöyle geçiyorum. 3 tane fıstık kaldı bakın bu tarafta şimdi. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir tane daha yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık. Yine aynı üçlü fıstık topluyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi iki fıstık oldu. Buranın 3 fıstık olması için de artırma yapıyoruz yine. Bir tepesine bir de dibine. İkisini birlikte topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle kelebeğimize. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyoruz. Sonrasında orta kısımlarını yapacağız. Evet, şimdi aradaki ekleme yerlerini de yapalım arkadaşlar birlikte. Şöyle tam şu ayırdığımız yerden ortadan ipimi sabitliyorum. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen yanına bir fıstık. İkisini birlikte topluyorum. Eksilterek başladık. Tepesine, dibine ve yanına. Üçlü fıstık topluyorum. Yine aynı şekilde üçlü fıstık yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi tepesine, dibine şöyle birleştirelim. Bir tane de diğer kelebeğimizin geçtik hemen ilk fıstıktan. Şöyle dördünü birlikte topluyorum. Bakın. Tekrar üçlü fıstık devam ediyorum. Bakın burada da ayırdığımız yere kadar geldim. Şimdi dönüyoruz. Aynı şekilde eksilterek başlıyorum yine. İkisini birlikte topluyorum. Üçlü fıstık yapıyoruz. Bakın şimdi burada yine aynı işlemi yapacağız. Dördünü birlikte toplayacağız. Bir tane tepesine yaptım. Bir tane dibine. Bir tane yanına ve bir tane de diğer kelebeğimize geçip oradan dördünü birlikte topluyorum. Bakın şöyle arkadaşlar. Yine üçlü fıstık devam ediyoruz.
Evet, şimdi tekrar yine dönelim. Aynı şekilde eksilterek başlıyorum yine. Kapatmadan bir fıstık, bir tane de yanına fıstık, ikisini birlikte topluyorum. Şimdi tepesine, dibine, yanına, bir sonraki fıstığın yanına yine dördünü birlikte topluyoruz. Tepesine, dibine ve yanına üçlü fıstık topluyorum. Tekrar dönelim arkadaşlar. Yine eksiltme işlemi yapıyoruz. Kapatmadan bir fıstık yaptım. Bir tane de dibine. Şimdi bir fıstık tepesine, dibine ve yanına. Bakın şöyle arkadaşlar. Evet, bitiriyoruz ve orta kısmını yapalım arkadaşlar. Koparalım ipimizi. Evet, şu orta kısmını yapalım şimdi arkadaşlar. Şöyle kapattım. Bir tane zincir çektim. Fıstık yapalım buraya. Şöyle kapatalım. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. 4 tane böyle fıstık yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi tekrar bir fıstık yapıyorum. 5. fıstık bu. Kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık.
Üçlü fıstık topluyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde üçlü fıstık yapıyoruz. Evet, bakın şöyle arkadaşlar. Dörtlü fıstık oldu. Şimdi aynı şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 fıstık olacak. Evet arkadaşlar, şöyle 4 fıstıklı, bakın bütün kenarlar 4 fıstıklı bir kare şekli ördük. Şimdi şu tam uçlarından birleştirelim. Tekrar şöyle 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şöyle fıstık aralarına batarak 2, 3. Evet şöyle. Şimdi diğer kelebeğimize sabitleyelim. 1, 2, 3. Fıstık aralarından geçiş yapıyoruz. Şimdi aynı şekilde eklemeye devam edelim. Şöyle 3. Şöyle arkadaşlar bakın. Dört köşesinden ekledim.
İpimizi koparalım. Evet arkadaşlar, ben şimdi şu kısımlarını da yaptım. En sonuncusunu da birlikte yapalım. İpimi şöyle sabitledim. Şöyle tam ortasından bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Sonra bir tane daha kapatıyorum. Bakın şöyle dörtlü fıstığımızın tam ortasından birleştirdim ve kestim arkadaşlar. Lifimiz bitti arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.